Ee, merhaba arkadaşlar. Şimdi ne diye çeksek ne çeksek diye düşündük durduk düşündük durduk. Aslında tek başıma düşündüm. Ee, bir şey çekmedim, ben de öylesine bir çekim dedim. Bakıyorum Face'teyim, bilgisayarım dondu. Ha, kendine geldi. Dolaşıyorum. Tamam yavrum, yirmi üç Nisan'da bir günlük lider olsun. Ha, başar bir tane gerizekalı. Fenerbahçe Trabzon, ben hiçbir şey anlamadım. Ee, bakıyorum, dolaşıyorum. Ee, dolaşıyoruz dolaşıyoruz, o ne lan? Ee, çok sıkıcı bir gün. Üstümde beyaz tişört. Çok sıkılıyorum, çok sıkılıyorum. Şimdi bugün işte yürüyorduk. Bugün değildi hatta, dündü. Yolda yürüyordum ben. Ee, bir arkadaşa çarptım. Ondan sonra arkadaşlar geldi. Tabi iri yarı. Ben dayak yemedim tabii ki de. Ondan sonra işte ileriye gitti diye ben onu ittim. Arkadaşları geldi. Sen ne böyle böyle filan bir şeyler dedi. Öyle böyle. sekizinci sınıf tabii ki de onlar. Ben de tabii kaçıncı sınıfım onu da bilmiyorum. Yani kafamın estiği gibi çekiyorum, geziyorum, dolaşıyorum, ölüyorum. Ölmeyi çok isterim ama ölemedim. Bakıyoruz Face'te sonra bir arkadaşımız var. Bakıyoruz. Eee boşver bunu. Sonra bakıyoruz. Bugün Aşk F M'e girdim. Aşk Aks mı? Her neyse işte. Arkadaşa attım mesaj ama soru sordum. Bugün etüsü kırdım, kırmaz olaydım diye. Ondan sonra videolu cevap göndermiş bana. Sen kimsin diye. Sevgilim de tabi yanında. Eski sevgilim, çok severdim onu. Hala seviyor gibiyim. Ee, bir tane gerizekalı durum beğendirme. Oğlum bunlar eskide aldı. Niye paylaşıyorsun sen ya? Gerizekalı mısın? Bakıyoruz, kedi o ses Türkiye, Tür, e, Türkiye'ye çıkarmış. Hangi sesi dinleyelim görelim. Açtık. Ben bir şey anladım siz? Ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Siz anladıysanız lütfen yorum atın. Geziniyor, dolaşıyor, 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 dolaş, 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 sıkıldım. Geziniyor, geziniyor, ona lan, ay, boşver siz görmeyin onu, yaşınız küçük. Seninki daha parlak, niye la? Ben anlamadım. Kim haklı? Kim bu? Bu, bu bozuk. Bu kim? Bunu bilmiyorum.
Bakıyorum, dolaşıyorum, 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 dola dolaştım, dola oy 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 o ne o ne o ne o ne o ne. Ha, bunu tanıyorum. Bu adam tanıyorum, ünlü biri. Bunu tanıyor gibiyim. Ee, başka fotosuna bakalım. Geç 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 geç. Bir dakika, o ne, geç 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 geç. Ha, çok sıkılıyorum arkadaşlar, çok sıkılıyorum. Geçin ayol geçin. Ne diyorsun kanka sen? Normalde çıplak dolaşırlar, den- denizde şorta girerler. Haklısın kanka, Tom ve Jerry de böyle. Normalde çıplak dolaşıyor, ondan sonra gidiyorlar denizde şortla. Ben hiçbir şey anlamadım, siz anladıysanız filan filan işte. Kesin gerizekalı bu çocuk. Bakıyorum efendim, aman başarın. Ne diyor? Burası soğuk, soğuk o. Bir tane Amerikan doları var, yüzlük. Ben bir şey anlamadım. Geziyorum, geziyorum. Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Bu videoyu burada kesmek istiyorum. Sizinle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Emre abiye buradan saygılar. Emre Bozkurt. Ee, gün otuz Nisan'dayız değil mi biz? otuz Nisan iki bin on üç saat altı otuz dört, saniyeleri bilmiyorum. Hülya Avşar efsanesi çok kötü bir şey. Hiç bakmayın. Hoşça kalın.